Yani hastalığınla ilgili hiçbir şey söylemedin Deniz, öyle mi?
Nasıl söylerim Bahri, benden başka kimsesi yok.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Çekip gideceğim. Tek başıma. Ölüme. Ama gitmeden annesi olarak üstüme düşeni yapıp onu babasına emanet edeceğim.
O baba da ben miyim?
Evet.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Babalık annelik gibi bir şey değil. Baba olmak değil, babalık etmek asıl mesele.
İşte ben de bundan bahsediyorum.
Nasıl bundan bahsediyorsun? 19 yıl geçmiş aradan Meryem. 19 yaşında tanımadığım bir kıza babalık yapmamı mı bekliyorsun?
Evet Bahri. Senin ve benim kızıma. Deniz'e. Senden kızımıza sahip çıkmanı, babalık yapmanı bekliyorum.
Senin aklın alıyor mu böyle bir şey?
Alıyor. Almak zorunda. Başka kimsem yok. Kızımın başka kimsesi yok. Yoksa yıllar sonra karşına çıkar mıydım sanıyorsun? Benim için kolay mı bunları söylemek?
Seni bilemem. Ama benim için çok zor.
Zoru kolay yapacaksın Bahri. Başka çaren yok. Ben bugüne kadar senden hiçbir şey istemedim. Ama kızım için, kızımız için yapmak zorunda olduğumuz fedakarlıklar var.
O benim kızım değil.
Anlamadım Bahri.
Evet, belki babası benim ama Deniz benim kızım değil.
Onun için mi ona her baktığımda seni görüyorum Bahri, ha? Onun için mi senin gibi uyuyup senin gibi kokuyor? Onun için mi gözlerinin içine her bakışımda kalbim 19 yıl önceki gibi çarpıyor?
Ben onu demek istemedim.
Ben anlayacağımı anladım Bahri. Yine aynı şey. Yine beni yarı yolda bırakıyorsun. Senin vicdanından başka sığınacak kalem yoktu. Onu da yıkıyorsun. Tamam, yıkılsın. Senden solmadan kalan ne varsa sakladım. Senden yadigar tek şeydi bu deniz yıldızı. O da sende kalsın.
Annem! Neredesin? Hemen geliyorum dedin. Kaç saat geçti? Çok özledim seni. Bak. Artık tıp fakültesi öğrencisiyim. Ayrıca bütün gazeteleri de aldım. Bir sürü ev ilanı aradım.
Deniz, otur, konuşmamız lazım.
Anne, ne oldu? Ne bu suratın hali?
Önemli bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Deniz, sen benim bir tanemsin biliyorsun değil mi?
Evet.
Ben anlayacağımı anladım Bahri. Yine aynı şey. Yine beni yarı yolda bırakıyorsun. Senin vicdanından başka sığınacak kalem yoktu. Onu da yıkıyorsun. Tamam, yıkılsın.
Vicdanım. Vicdanım. Ne yapacağım ben? Nasıl çıkacağım bu işin içinden?
Tamam anne, cesur ve güçlü olacağım. Kendi başıma ayaklarımın üzerinde duracağım. Anladım.
Bütün bunları söylemek bu kadar basit değil Deniz. Benim için okulunu bitirmen hayattaki her şeyden daha önemli, biliyorsun değil mi?
Biliyorum anne.
Ne olursa olsun hayattan asla vazgeçmeyeceğini bilmem gerek. Dün için bir şey yapamıyorum. Ama yarından senin vazgeçmeyeceğini bilmeliyim.
Anne, niye vazgeçeyim ki?
Çünkü ben bir hata yaptım Deniz. Her anne kızın bir öyküsü vardır. Biz şiir olduk seninle. Gerçeklerden koptuk.
Anne ne var bunda? Ne güzel işte.
Hayat şiirlere izin vermiyor Deniz. Çok şey var o yüzden.
Anlamıyorum anne.
Anlayacaksın. Dinle şimdi. Efendim.
Neredesin?
Kızımla konuşuyordum.
Konuşma.
Neden?
Aynı yerde bekliyorum. Hemen gel lütfen.
Tamam, geliyorum. Deniz, benim çıkmam lazım.
Anne nereye? Bana hani önemli bir şey söyleyecektin.
Sonra konuşuruz Deniz. Sen beni bekleme, uyu tamam mı? Hadi. Hadi kızım.
Hadi görüşürüz.
Söylediklerini düşündüm.
Evet.
Şöyle yapacağız. Deniz'i bir özel yurda yerleştirelim. Çok iyi özel yurtlar var. Ben her hafta sonu sürekli ziyarete giderim. Beni de bir aile dostu olarak tanıştırırsın. Ben bütün maddi sorumluluğu üzerime alacağım. Evet, belki bir baba kız ilişkisi doğmaz aramızda ama mutlaka bir ilişki doğacaktır. Zaten sen tedavini olup geldiğinde de bir mesele kalmayacak.
Hep aynı Bahri.
Ne demek şimdi bu?
Güzel hayaller gören, buna da inanmamı bekleyen Bahri. Bahri, ben kızıma bir aile arıyorum. Bir yuva arıyorum. Ona para verecek, arada sırada gelip sohbet edecek birini aramıyorum.
Benim elimden bundan fazlası gelmiyor.
Yine mi aynı şeyleri duyuyorum Bahri? Benim elimden gelen bu. Ben ölürken bile elinden geleni mi layık görüyorsun bana?
Böyle konuşmana ne gerek var şimdi?
Kızıma hayatında bir yer ver istiyorum. Evinde bir oda, kalbinde bir yer aç istiyorum.
Bak Meryem.
En azından bir gece düşün. Olmaz mı? Bir kez olsun hayatında benim için elinden gelenin fazlasını yap. Ben senden ayrı kalmaya nasıl dayanacağım? İpek kızım benim.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.